Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ajan oynayacağız. Ajans. Ee, oyunu ben size bir güncelleme... Hepinize merhabalar öncelikle. Oyuna bir güncelleme geldiğinde ben size söylemiştim. Hmm, güncelleme... Güncellemede harita falan yerine haritalar gelmiş. Bazı haritalar kaldırılmış. Yalnız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey daha söyleyeceğim. Ee, ne söyleyecektim? Durun bir dakika. Oyun hızlı başladı. Şöyle bakayım şuna. Kap He. Işıkları açıp kapıyor değil mi? Tamam tamam. Onu kapa. Ben korkunç istedim. Neyse hadi. Arkadaşlar asıl size söyleyeceğim şey. Hmm. Bir dakika. Ses oyun, oyun sesleri kapalı. Arkadaşlar ajansı güncelleme geldiğinde ben size söylemiştim. Ajans yenilendi. Yeni kod geldi. Benim size söylediğim kodlar da kaldırıldı. Başka haritalar kaldırıldı dediğim gibi. Bu video kısa olabilir. Sadece amacım güncellemeyi göstermek. Yeni haritayı falan göstermek. Bakın. Tutuş animasyonu bayağı iyi olmuş. Ben azıcık ses açayım. Tamam. Sesleri duyayım böyle de. Lambaları da kapayım. Korkunç olsun. Korku filmi. Oyunu zaten biliyorsunuz. Daha önce anlattım. Bu da çok korkunç oldu böyle de. Acaba yapmasa mıydık? Ah. Bana ne? Yapacağım ben. Korkuttum ya. Ben korktum. Dur. Bak. Hı. Arkadaşlar. Ee, ne diyeyim? Kod, kodlar yani yeni kodlar geldi oyuna. Hı. Dediğim gibi kodlar kaldırıldı. Ben o kodu... Ha bu bu. Ya ben neden öldüm? Yanlış kişi mi vurdun acaba? Adam bildiğini orada rahatça öldürdü. Bakın yeni yer. Ben geçenlerde bir yer aradım ya, gözümün önündeymiş. Kapının önünden geçtim. Ne dedim anlamamışım. Neyse bakın. Atlıyorum, atladığım gibi silah geldi. Ben buradan para topluyorum. Hatta size store'a giriyorum. Hayır bir dakika. Zombi mombi gelir şimdi. Zombiler var burada. Hadi bakalım. Aa, çok iyi çıktım ya. Neyse. Arkadaşlar yeni kod ne? Ben onu yazmamışım. Biraz önce denedim. Olmaz sandım da oldu. Bakın. Şöyle zaten ben açıklamaya bırakacağım. Böyle. Bakın bana izin vermiyor şu anda yazdığım için. Neyse. Spin biri kazandı. Uncommon chest alacağım ben şimdi. Hadi bakalım. Hmm. Oo güzel aslında. Hadi inventory. Nasıl yapılıyor? Heh, bak. Böyle oldu mu? Aynen. Oy şekil oldu. Paramı ben nerede görebilirim? Ne görüyorum tamam.
Ofis. Ofis güzel. Hem de beş para toplamamalıyız artık. Artık bilgisayarları açmalıyız da ben tam olarak anlamadım nasıl olduğunu. Buradan almak istemiyorum hiçbir şey. Buradan açmak istiyorum. Rara Epic bana ne çıkmıştı ki? Keşke baksaydım, tam bakmadım. Hadi bakalım. Bu video kısa olacak. Kaç dakika olmuş? Heh, bir dakika tamam. Okey, ben bana uzun geldi birazcık. Ben ne oldum? Ajan. Yukarıda status ajan yazıyor zaten. Bu video kısa olacak dediğim gibi. Neden bunu çok fazla söyledim bilmiyorum. Hmm, bir de ilk canlı yayın günü belli olabilir. Arkadaşlar ben geçenlerde bir şey denedim. Oyun bug'da kaldı. Beni de havaya attı şurada. Bakın tam şuraya attı beni. Oradan şu kutunun içinde kaldım. Tam şunun ama. Nasıl götüreyim ben bunu? Hadi bakalım. Amacım götürebilmek. Ah gidiyordu. Görüyorsun nasıl tutuyorum bak. Görün. Görün Orhan Baba'dan görün. Bakın şu bilgisayarlara yapacağız da ne yapacağız tam bilmiyorum. Acaba beş tane aktif mi etmeliyiz? Ya da yanlış değil de doğru olanı mı? Ne yapmalıyız? Tam anlamadım ki ben bunu. Bir dakika var. Hayır gel. Spin. Çocuk aldı beni bildiğin. Ama güzel oynadı bence. Bakayım şuna. Aa, bir tane. Tamam buradan gidelim. Harita bayağı güzel olmuş. Sadece şurada ne yazdı? Hello Fame. Fame. Fame'i yapanlar mı yapmış acaba? Öyle bir oyun var Fame. Bu ne? Bu ne? Diyorum bir şey olmuyor. Neden? Nasıl? Next level diyor. He, bayağı leveller çok zor. yirmi bir level adam zaten. Aa bakın. Yazılar üstte kalıyor bildiğin. Bu ne? Kills üç yüz seksen altı maşallah. Most iki bini görmedim ben. iki bini görmedim. E madem böyle bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Mano. Yok bu değil. Aa hepsi başka adda. Aa bak şu Türk. Piz, Pizza Boy Dump. Herhalde yani pizza diyor. Boy Double mı? Öyle bir şey yazıyor. Hmm, bir dakika şu red. Ben izlemedim. Buradakileri izliyorum zaten. Aa, adam nasıl duyuyor? Hayır duruyor orada.
Bakın buraya atlarsanız aşağı almıyor sizi. İlla şuradan iniyorsunuz. Banka. Herkes bankaya verdi, ben de. Yukarıdan çıkma ne? Bu arada ilk canlı yayın tarihi hı. Onu ben yanlış hesaplamışım. Dün yaptım zaten video. Yani haftaya çarşambaya denk gelir. Ayın yirmi ikisinde Kerem'den bir gün önceye denk geliyor. Ben ikinci bir hesaplama yapmadım. Emin, eminim diye sandım da arkadaşlar. Ben para mı? He, aşağıda iki yüz elli yazıyor zaten. iki yüz elli üç. Ay ben bankaya mı geldim? Bu ne? Para mı çekeyim? Bu ne? Bu ne arkadaşım, bu ne? Para mı? Aa, bu ne? Aa, para kazan. Aa, param yükseldi ana. Ah yanlış. Aa, gene bildim. Artı oldu mu aşağıda param yükseliyor bakın. Ben para kasarım böyle. Arkadaşım sürekli bankaya oynuyorum. Yok artık, sağdaki neymiş? Yani gördünüz, elli üçte başladım, yetmişlerdeyim. Hadi hadi. Yalnız kostümü de ben anlamamıştım. Videodayken anladım. Yok artık arkadaş, bu kadar olmaz ama. Ah bir daha. İki tane, kaç tane yanlış yaptım ya? Artı. Yanlış oldu mu eksi mi veriyor? Hiç bakmıyorum ki. üç yüz yapmadan gitmem ben buradan. Hiçbir şekilde hem de. İnşallah öldürmez. Buradan biri şey sürüyor. Bir dakika, video yazmadım ben. Aslında birleşik yazsam da olur da. Hadi bakalım, para para. Para kazanma zamanı. Brawl Stars'ı gelecek yakında. Karakterini zaten burada göremiyorsunuz ve adları kaldırmış mı? Yok ya da kaldırmış herhalde. Hmm, keşke. Aa, benim adımı da sağda göremezsiniz. Şu anda yok, yazmıyor orada. Demek ki yani ben bu oyunu açıklamıyormuş. üç yüz üç param var ya artık. Ama çok iyi kastım ha, ellilerden elli paradan fazla kastım. Nasıl bir kastıysam. Double X P ben paralı diye biliyorum. Zaten hiç boşuna denemeyeceğim. Robux biliyorum. İki yer sağa ve sola aynı anda basıyorum. Size öyle gelmiyor olabilir ama ben öyle basıyorum. Üçünde de aynı anda. Solda iki parmağımla aynı anda. Ah, o, bayağı bir para kasıyorum ben ha. Ben bunu otuz da yaparım. Banka bozulacak. Bap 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 diyor. Neyse. Aa, sekiz dakika olmuş. Tamam, on dakikada bitiririz. Kısa diyorum ama uzun oldu. Bunu ben böyle açıklama yazmam bu arada. Yani yazmayacağım büyük ihtimal. Hoppa bakalım. üç yüz otuz altı maşallahım var ha. Çok iyi kasıyorum ben. Oyunda biraz önce full otomatik kendi zıplıyordu böyle. Bak gene zıplıyor.
Ekrana zıplama tuşuna yakın basarsam mı oluyor? Yok. Şu anda basmıyor. Neden biraz önce basıyordu acaba? Onu bakmadım. Hadi. Maçtayken bitireyim mi? Maçta bitireyim. Banka. Kesinlikle banka. Herkes bankaya oynarsın. Çok güzel. İnşallah büyük büyük. Ben bir hemen hızlıca halledip geleyim şunları. Hatta o maç bitsin, ben size ne kadar para kastığımı gösteririm. Görüşürüz. Arkadaşlar yukarıda başlattı beni. Aşağı inerken adam beni öldürdü. Neyse burada bitirelim. Burada hiç kimse yok değil mi? Bir dakika. Ay yanlış oldu. Nereden izliyorduk? Web. Hiç ölen yok mu? Ben buradan hızlıca bakarım da. Tamam. Ben şöyle bitireyim mi? Evet, temiz gibi bir adam ama. Bir dakika ben yukarı çıkayım. Bitirelim burada. Şuraya kırmızı bir yere gideyim. Işıklarını orada bitirelim. Hadi bakalım. Bu kısa bir video olmadı tam. Ama olsun. Açıklama yazmayacağım dediğim gibi. Ajans devam ediyor. Kod ne bu arada? Ben yazdığım için olmadı yani. Siz onu olmasanız. Hatta bir dakika. Tamam şuradan. Common Common sandık. Hadi bakalım. Üçüncü level oluyor. Hayatta almam ben bunu. İşte. Şöyle okey. Bir dakika. Kostümlere geldim. Ajan. Aa. Ama bu güzel bak gerçekten. Sakallı ama olsun. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olun. Ah, başka. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, bye bye.